Mayıs ayı gelince tarlalara çıkarız. Kara saban ile hozanlardan gortlar kırarız. Öküzün boynuna delikli hodağı bağlarız. Hele birde boyundurukta sallanırken gör beni. Haziranın 15'inde yaylalara göçeriz. Sürülerimizi yemyeşil meralarda güderiz. Kara koyundan kımız, köremez yapıp içeriz. Hele birde toz şekeri barkaca katınca gör beni. Boş aylarda gelin getirir toy tutarız. Bişiler pişirip sinilerde katmerler yaparız. Buğday unundan helva bire kararız. Hele birde hatın dürümüne sararken gör beni. Çayır, tarla başladı mı ırgat oluruz. Tırpanımızı bel hizasından kurarız. Örsün arasında çekiç ile döveriz. Hele birde çayırda, tarlada kol alırken gör beni. Güz gelince bozarır yüce dağlar. Şafak sökmeden atar buzlu kırağılar. Kurtlara yurt olur bizim yaylalar. Hele birde ağayarın düzünde gör beni. Kasım ayında kara kış gelip çatar. Damlarımızın bacasını karlar kaplar. Beyazlara bürünür karşı yamalar. Hele birde bizim Ilgarın yamasında gör beni. Şener'im daha ne yazıp söylesin. Kırat ahırda arpa için kişnesin. Kamçımın sesi şu derelerde inlesin. Hele birde doruya binince gör beni. Hele birde doruya binince gör beni.